Kimlerin pabucu dama atıldı? Kimler hala revaçta? Durun bu soruyu en son sorayım. Papucum dama atıldı deyimin arkasında sert bir ceza, hatta bir karalama kampanyasının yattığını biliyor muydunuz? Hazırsanız anlatıyorum. Bugün biri pabucum dama atıldı deyince sadece gözden düştüm diyor gibi gelir bize. Ama bu sözün arkasında tarihten gelen sert bir gerçeklik yatıyor. Osmanlı'daki ayakkabıcı loncaları hem kendi işlerinde düzeni sağlamak hem de mesleğin kalitesini, itibarını korumak zorundaydılar. Bundan dolayı bir usta kötü deri kullanır, müşteri mağdur eder ya da işçiliğini bozarsa diğer ustalar hemen toplanırdı. Toplantı sonunda verilen ceza çok netti. Kötü işçilik çıkaran ustanın yaptığı bir papuç alınır, herkesin gözü önünde dükkanın damına fırlatılırdı. Bu aynı zamanda bir ayıplama değil, tam bir itibar yıkımıydı. Bu görüntü o kadar güçlüydü ki o sırada oradan geçmekte olan herhangi biri bile hemen şunu anlardı. Bu usta kötü iş çıkarıyor, meslektaşları bile ona kefil değil, ona gitme param boşa gider. Yani aslında bu gelenek bugünün diliyle söyleyecek olursak tam bir kolektif karalama kampanyasıydı. Esnafın esnafa verdiği en ağır sosyal ceza. Bir papuç, bir dam ve bir ustanın itibarının yerle bir edilmesi. O zaman ne yapıyoruz? Yaptığımız işin hakkını verelim ki papucumuz dama atılmasın. O zaman